Merhaba, namaste. Bu videom tarot baktıranlar, bakmak isteyenler veya bakanlar, onlar için olacak. Destelerimi anlattığım bir video olacak. Devamında neler çekmek istediğimi, tarotla ilgili neler merak ettiğinizi bana yazabilirsiniz. Destelerimle başlıyoruz. Sizinle beraber hem destelerimi defne yaprağıyla arındırmak, temizlemek istiyorum. Burada tütsüm de hazır. Ve bütün destelerimi size tanıtmak istiyorum. Ne nedir, ne işe yarar bunları görmenizi istiyorum. Önce defne yaprağımızı açalım. Ve bununla arındırma işlemi yapacağız. Zaten ben tütsüyle genel olarak yapıyorum. Ama defne yaprağı da kullanalım. Böyle ufak yapraklar şeklinde aktardan da bulabilirsiniz. Öncelikle tarot fal mı? Bunu söylemek istiyorum. Tarot bir fal mıdır? Ee, evet, yani sizin dilinizde olan falla benzerlikler gösteren bir şey. Yani bir kehanet sonuçta. E, fal da diyebiliriz aslında ama e, normalinde tarot bilinçaltı okuma sanatıdır. Yani kartlarda geleceğe değil de aslında sizin bilinçaltınıza ve bilinçaltınızdan yola çıkarak ilerleyen zamanda sizi neler beklediğini, bu enerjide devam ederseniz ilerleyen zamanda sizin başınıza neler geleceğine birazcık daha odaklanır ve önümüzdeki altı aylık sürece odaklanır. Hani aslında tarotta şu olacak, bu olacak değil de sen böyle böyle düşünüyorsun ve böyle böyle düşünürsen başına gelebilecekler bunlar. Birazcık olasılıklarla ilerliyor. Ee, günah mı diye sorarsanız da şöyle, evet günah diyen bir kısım var, günah olmadığını söyleyen bir kısım var. Bunu söylemek benim haddime değil ve bu yüzden de aslında bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Ama insanların düşüncelerine göre söyleyeyim. Mesela tarot diğer fallara göre daha günah değil falan diyen insanlar var. Neden? Çünkü dediğim gibi bilinçaltı okuma sanatı yapıyor. Gelecekte yüzde yüz şunu yaşayacaksın tarzında veya varlıklardan yardım alarak olmuyor. Kartlar yoluyla evrenin sinyallerini okuyor aslında. Ve bu yüzden de günah olmadığını savunan bir kısım var. Bir kısımda diyor ki hayır günah. Yani bir hocaya sorarsanız bence kesinlikle günah olduğunu söyleyebilir. Çünkü sonuç olarak gelecekle ilgili bize bilgiler de veriyor. Ee, ama şu melek kartlarının ben hiçbir şekilde e, kehanetle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Eğer ki hani evde sadece böyle bir bilgi edinmek istiyorsanız melek kartlarını kullanabilirsiniz belki. Melek kartlarıyla anlatmaya başlayacağım. Melek kartları sadece tavsiye içerikli kullanılıyor. Yani size ben fal bakıyorum melek kartlarıyla diyorlarsa yalan söylüyor olma ihtimalleri çok yüksektir. Bu kartlarla size anlatmaya başlayacağım şimdi. Bu defne yaprağını neden kullanıyoruz? Neden tütsüyle arındırma işlemi yapıyoruz? Bunu anlatacağım. Çünkü bunlar pozitif enerji veriyor. Tütsü de aynı şekilde temizliyor kartlarımızı. Ve ben bu kartlarla daha önce başkalarını niyetleyerek baktığım için onların enerjileri kalmış olabilir. Bu yüzden de her e, tarot açılımımda e, her seferinde arındırıyorum ve bu şekilde bakıma başlıyorum. Melek kartlarının kutusu bu şekilde, bu şekilde bize geliyor. E, ve İçinden de böyle bir kitapçık çıkıyor. Aslında rehberlik amacıyla kullanıyoruz ve sadece pozitif düşünce amacıyla kullanılıyor. Ee, nasıl göstereyim size? Mesela bir soru soruyorsunuz, kartları karıyorsunuz ve kartları kardıktan sonra size bazı yanıtlar veriyor. İki tane, üç tane de çekebilirsiniz. Mesela sessiz ol demiş ve bazen susmak en iyi cevaptır. Mesela ben bu konu hakkında ne yapabilirim diye sorduğunuzda size melek kartları bu şekilde tavsiyeler veriyor. Kullanım amacı bu şekilde. Yani mesela tarot bakıp tarotun sonunda tavsiye niyet niteliğinde kullanılabilir. Evet, tarot destesine başladığımızda bence herkeste olması gereken, hatta böyle ilk başlangıçta almamız gereken deste budur. Yani senelerce kullanıma da uygundur. Böyle bir e, ağır bir kutusu var. E, ve böyle açtığımızda aslında Rider Waite e, destelerini görebiliyoruz. Bu kitapçığı çöpe atabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Kitapçık yani evet yani bilgiler var ama öğrendiklerinizden çok daha farklı olabilir. Kartlar bu şekilde. E, bu desteler Rider Waite destesi aslında Edward, Edward e, Waite tarafından yapılmış desteler. Bu dünya çapında en çok kullanılan desteler. Bu da Rider Waite mesela bende. Bu da altındaki Rider Waite. Bunu da tanıtacağım şimdi size. E, bu bildiğimiz, yani hepimizin, herkesin bildiği tarot destesi aslında. Yani ilk öğrenmeye başlayacağımız deste e, bu olmalı. Üstünde Türkçe bir şekilde hepsi de yazıyor. Gördüğünüz gibi. Bu ilk öğrenmemiz gereken aslında tarot öğrenmek istiyorsanız ilk öğrenmemiz gereken budur. Yani bunu öğrendikten sonra diğer tarotları da çok kolay bir şekilde yorumlayabilirsiniz. Yani ilk almanız gereken deste budur. Bunu Trendyol'da çok ucuza bulabilirsiniz. Şimdi diğer destelere geçiyorum. Evet, benim <laughs> en sevdiğim, en beğendiğim destelerden birisi ve bunu gerçekten gördüğünüz an almak isteyebilirsiniz. Ben kesinlikle bundan istiyorum diyebilirsiniz ama önce bir durun. Şimdi açıp göstereceğim size. Bunu tabii ki alabilirsiniz. Hatta ben Trendyol'dan almıştım. Bakın, e, Regin yazdığınız zaman çıkar diye düşünüyorum. Pembe tarot yazdığınız zaman da çıkar diye düşünüyorum. Hepsini Trendyol'da bulabilirsiniz. E, şimdi şöyle, bu kartı e, güzel olarak, hani çok güzel olduğu için, pembe olduğu için aslında tavsiye ediyorum. Hani güzel olduğu için sadece. O yüzden bunu almayı çok isteyeceğinizi düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. E, bu kartta diğer kısımlar da pembe olduğu için öğrenme aşamasındaysanız, yeni öğreniyorsanız bu kartı yorumlayamayabilirsiniz. Çünkü kartın içindeki renkler bizim normal tarottaki renkler gibi değil. Bakın burada mesela Joker'in arkasında bir sarı renk var. Joker'in üzerinde kırmızı renk var. İşte e, köpeği beyaz renkte. Bunların hepsi bir şeyi temsil ediyor. Beyaz rengin bir anlamı var, sarı rengin bir anlamı var, kırmızının bir anlamı var. Ama sen bu kartı ezberlersin. Yani ezberlemek demeyeyim de Ee, öğrenirsin tamamıyla. Bu renklerin anlamını, jokerin anlamını tamamıyla öğrenirsin. Sonrasında bu kartlarla hani zaten bunu bildiğin için bakım yapabilirsin. Ama bu birazcık daha böyle e, güzel görünüş kartı diyebilirim sizin için. Yani aslında kartlar aynı, sadece bunun içi biraz daha pembe. Yani böyle e, güzel olduğu için alınabilecek bir kart sadece. Şimdi yeni başlıyorsanız ve dediğim gibi şu Rider Waite destesi var ya, bunu öğrenmek istiyorsanız bunu da alabilirsiniz. Ama e, çok tavsiye ediyor muyum? Ediyorum aslında. Yani alabilirsiniz bunu. Neden? Bakın bunu açacağım, göstereceğim şimdi size. Bakın e, mesela burada yine Rider Waite destesinin aynısı ve altında aslında açıklamaları var. Sonra ters açıklamaları var e, ve mesela burada zaman demiş, boğayı vermiş, Mayıs'ı vermiş, hepsini vermiş. Ama işte bunu alırsanız çok kolaya kaçabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Yani hep bundan bakmaya başlarsanız e, bence kolaya geç kaçabilirsiniz. Bundan öğrenip sonrasında buna geçiş yapabilirsiniz mesela. Ama illaki e, ben bakacağım, öğreneceğim diyenler için geçerli bu. Çünkü bazıları gerçekten sadece kolaya kaçmak için bundan bakmaya devam ediyor ve bunun anlamını asla öğrenmiyor veya ezberlemiyor. Kendinize gerçekten güveniyorsanız, ben bunları öğrendikten sonra artık diğer kartlardan bakmaya başlayacağım diyorsanız bunu alabilirsiniz. Bunu ablam ilk başladığı zamanlarda, ablam da bakabiliyor bu arada. Ablam ilk başladığı zamanlarda almış kendisine. O yüzden e, böyle bir şey yani. Şimdi geldik benim enerjimin en uyuştuğu kartlara, Art Nouveau kartları. Minnacık. Bakın minnacık kartlar bunlar. Bu konuda da bir şey söylemek istiyorum. Kartlarla enerjinizin uyması da çok önemli. Yani bir kartı sevmeyebilirsiniz. Yani bakanlar için söylüyorum. Bir kartı sevmeyebilirsiniz. Ve o kartla sizin enerjiniz uyuşmayabilir. Yani aldığınız kartla bakmak istemeyebilirsiniz. Farklı bir kart tercih edebilirsiniz bu durumdayken. E, baktırmak isteyen insanlar için de aslında bakan insanın enerjisiyle uyuşmanız gerekiyor olabilir. Ve mesela benim baktığım insanlarla da enerjimin uyuşması gerekiyor olabilir. Yani bazen insan seçiyorum, evet, yani enerjim uyuşmayabiliyor ve bazen bunu bir mesajla dahi anlayabiliyorum. Yazdığım mesaj şekliyle dahi o insanla enerjimin uyuşmayacağını ve o insana iyi bakamayacağımı dahi anlayabiliyorum. Bu yüzden e, bakan insanın enerjisiyle de uyuşmanız gerekiyor. E, bakan insan eğer ki bakıyorsanız ve bana, beni bu şekilde izliyorsanız ya da e, tarot bakmak istiyorsanız, beni bu şekilde izliyorsanız kartlarla da enerjiniz uyuşması gerekiyor. Baktığınız insanlarla da enerjiniz uyuşması gerekiyor. Şimdi Art Nouveau kartlarıyla devam ediyorum. Ne kadar küçük olduğunu gösterebilirim. Bakın bu diğer tarot kartları, bu da minnacık kalıyor yani. Bir parmak kadar kalıyor minnacık tarot kartları. Ee, bu Art Nouveau desteleri aslında bir sanat akımından ilham alınarak yapılmış ve üzerindeki e, üzerindeki resimler birazcık daha değişik ve daha tatlı geliyor bana. Yani sanatı da çok sevdiğim için, resmi de çok sevdiğim için daha tatlı geliyor bana. Bakın burada biraz <laughs> şeyler biraz daha garip. Ee, Çıplaklık biraz daha fazla diyebilirim size. Ee, bu şekilde aslında Rider Waite destesine çok benziyor. Yine çizim olarak yapılmış. Yani bir çizim var ortada. Ama biraz daha böyle gerçekçi gibi. Birazcık daha e, duyguları hissettiriyor açıkçası. Mesela diğer gösterdiğim Rider Waite kartlarında adam çirkin mesela. Burada kadın çok güzel, adam çok yakışıklı. Daha böyle sanatsal bir perspektiften bakılmış kartlara. Ama yine anlam olarak aynı. Sadece mesela işte bu araba kartı e, ve mesela anlamı diğer araba kartıyla aynı. Sadece birazcık daha sanatsal yapılmış e, ve biraz daha böyle farklılaştırılmış diyebilirim. Mesela bu şekilde. <laughs> Biraz daha değiştirilmiş. Evet. O yüzden ben bu kartları çok seviyorum. Çok sanatsal buluyorum. Bunu da alabilirsiniz. Bunun anlamlarını da anlayabilirsiniz. Bu biraz daha zor olacak sizin için. O yüzden diğer aşamalarda almanızı tavsiye ediyorum. Yani iyice öğrendikten sonra almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu kartlarda mesela yazmıyor hiçbir şey. Diğer kartlarda mesela yazıyor. Orada araba yazıyor mesela. Kartın anlamı yazıyor falan. Anlamı değil ama ismi yazıyor. Mesela bu kartlarda kartın ismi hiçbir şekilde yazmıyor. Yani kesinlikle kartları bildikten sonra, öğrendikten sonra bunları tercih edebilirsiniz. Mesela sadece hislerle tarot bakanlar var, evet, ama e, ne kadar doğru olabilir? Mesela sadece hissederek ne kadar doğru olabilir? Mesela benim ilk başladığım zamanlar on altı yaşındaydım ve evet o zamanlar kartların anlamını bilmiyordum. E, çok fazla anlamlandıramıyordum ve bu yüzden de ne kadar doğru olabilirdi? Hani eğitimden sonra bile, eğitim aldıktan sonra bile hani öğrendiklerimin birkaç kısmının yanlış olabildiğini fark ettim. Eğitimden sonra her şey daha da netleşti aslında. Bu yüzden anlamlarını öğrenmenizi de rica ediyorum sizden. <laughs> Mesela varlıklarla hani tarot baktığını düşündüğünüz insanlar, ya tarota gerek yok zaten. Hani o bir aracı, anladınız mı? Sadece kartı açıyor ama hiçbir şekilde kartla ilgili bir şey söylemiyor. O yüzden e, tarotun aslında günah değil e, dedikleri kısım burada başlıyor. Çünkü kartlar yardımıyla hiçbir şeyden yardım almayarak sadece kartların verdiği enerji sinyallerine göre tarot bakılıyor. Evet, şimdi size klasik tarotla devam ediyorum. Bu ikisi aynı bu arada. Klasik modern tarot olarak geçiyor. Ee, ve hani daha fazla insanlar anlayabilsinler diye. Mesela diğer tarot kartlarında çok anlaşılır değil ama buradaki şimdi göstereceğim size içinde de. Ee, daha böyle e, çizim tarzları anlaşılır, daha gerçekçi, insanlar daha gerçekçi duruyor ve birazcık daha anlaşılabilir olsun diye e, bu birazcık daha sanatını değiştirmiş. Göstereceğim şimdi size. Onun öncesinde bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Son zamanlarda TikTok canlı yayınlarında çok gördüğüm bunu size bir anlatmak istiyorum. Şunu, bakın şu ve içinde de şu şekilde kartlar var. Ve bunun üzerinde yazılar yazıyor. Gerçek bir tarot okuyucusu bu kartları kullanmaz arkadaşlar. Çünkü bu öğrenme aşamasında olanların kartlarıdır. Yani üzerinde yazan şeylerle zaten siz e, Bakmıyorsunuz ki, hani okuyorsunuz sadece. Üzerinde yazanı okuyorsunuz. O yüzden de gerçek bir tarot okuyucusu bu kartları kullanmaz. Ben bu kartları niye aldım? Niye aldım? Çünkü ben modern klasik tarotu bilmiyordum. Anlamlarının daha farklı olabileceğini düşündüğüm için aldım. Ee, ve sonrasında bunları kullanmayı bıraktım aslında. Öğrenmek istiyorsanız öneririm ama hani baktırmak istiyorsanız ve bakan kişi sadece bu kartları kullanıyorsa bu doğru değil arkadaşlar.
Bu şekilde herkes bakabilir çünkü üstünde anlamı yazıyor yani. O yüzden de hani canlı yayınlarda çok fazla gördüğüm için bunu da size belirtmek istedim. Sadece size bu üstünde yazanları okuyorlar. Yani size tarot okuması değil de başlangıç aşamasında herkesin yapabileceği şeyi yapıyorlar. Ama bunu yapıyorlarsa, bakın modern klasik tarot bunu yapıyorlarsa, e, bu üzerinde yazı yazmıyorsa ve sadece resimler varsa, bir dakika açıp geliyorum.
Arkadaşlar tripod almam lazım. Bu yüzden de bana kızmayın lütfen. Evet, şimdi bu modern klasik tarot. Evet, bu şekilde bununla bakıyorsa, yani bu şekilde yazı yazılana değil de bu şekilde bakıyorsa evet doğrudur. Ee, ve size şöyle söyleyeyim. Buradaki sanat çok daha başka. Yani bununla da enerjiniz uyuşabilir. Az önceki gösterdiğim kartlarla da enerjiniz uyuşabilir. Ee, ve ben bunun İngilizce versiyonunu aldım. Çünkü İngilizce olarak da anlamlarını öğrenmek istedim. Ee, yani yabancı danışanlarıma da daha böyle net bir şekilde bakıp isim olarak söyleyebilmek istedim açıkçası. Bu yüzden ben bunu İngilizce kullanmayı tercih ettim. Çünkü zaten diğerlerinin hepsi Türkçe. İngilizce anlamlarını da buradan öğrenmek istedim. Gördüğünüz gibi çok fazla böyle bir e, sanat ön planda ve gerçekçi bir sanat. Yani resimler, çizimler çok böyle gerçekçi duruyor bu kartlarda da. Bu da bu şekilde. Yani modern klasik tarot yazdığınız zaman zaten bakın isimleriyle beraber gösteriyorum. Öğrenmek isteyenler bunlardan da alabilir. İsimlerini böyle Trendyol'a, Google'a yazdığınız zaman bunları bulabilirsiniz. Geldik kehanet destelerine. E, Pia Tarot diye geçiyor bu da. Ben bunu gerçekten görüp denemek istediğim için yaptım. Ee, burada da aslında sadece bu kullanılarak yapılamaz. Bundan yardım alınabilir. Yani bu sadece tarot olarak geçemez arkadaşlar. Bununla e, veya diğer Rider Waite desteleriyle kullanılabilir. Yanında destek olarak kehanet destesi de kullanılabilir bence. E, bunu tek başına kullanmak biraz e, yine kolaylığa kaçmak oluyor olabilir arkadaşlar. Çünkü neden? Bakın. Mesela burada bir eğlence vermiş bize. Tarot kartlarından çok bağımsız bir şey bu arada. Sanki tarot kartlarının yardımcısı olarak kullanılabilir. Bak kutlama mesela, kutlamaya katılabileceğini söyleyebilir. Düğün, e, seni sevindirecek olaylar demiş mesela. Yine burada da çocuk demiş. Masum sevgi, e, toy hareketler sergilemek. Yine açıklamaları var. Bunu da kullanabilirsiniz ama tarot öğrenmek istiyorsanız bunu asla kullanamazsınız. Çünkü tarotla bir alakası yok bunun. Sadece tarotun yanında destek olarak kullanabilirsiniz. Bu da çok tatlı bir kart bence. E, alınabilir ama tarotun yanında destek olarak kullanabilirsiniz. Yani sadece bununla e, bakmanız olmaz.
Şimdi Katina var bir de benim elimde. Katina farklı bir fal arkadaşlar. Sadece aşk için Katina aşk açılımı yapılıyor mesela. Ee, ama ben bunu tarotta ilişki açılımının yanında Katina'yı da kullanıyorum. Yani bu şekilde Katina destelerim de var. Ee, bu da yani sadece aşk falı tarzında bakmak istiyorsanız tarottan bağımsız bir aslında kart olarak gö- gösterebilirim size. Evet, şimdi tarotun ileri seviyesi için göstereceğim kartlara geleceğiz. Before, After ve New Vision kartları. Before tarot kartlarıyla başlayayım. Bu tarot kartları bize bu Rider Waite destelerinin öncesindeki hallerini gösterir aslında.
Mesela işte asılı adam varsa asılı adam kartının bize asılmadan önceki halini gösterir. Yani before tarot olarak kullanılıyor bunlar ama ileri seviyede kullanmanızı tavsiye ediyorum. After tarot'ta da e, sonraki hallerini gösteriyor aslında bize. Yani e, hikayeler bundan sonra nasıl devam ediyor? Şimdi bunların hepsi bir hikayeden ibaret. Ee, ve mesela burada aşıklar kartı var. Aşıklar kartında e, burada Adem'le Havva var ve e, bakın Havva burada elmayı almış yiyecek mesela. Sonrasında neler olduğunu gösteriyor. After. Bakın burada e, sanda sadece şey <laughs> san diyorum. Güneşte sadece bir tane çocuk vardı. Atın üstündeydi. Sonra ne oldu? Çocuk aşağıya indi. Sonrasını gösteriyor bize. Yani kartları tamamıyla mesela adalette e, normalinde bu adamlar yoktu. Tek başınaydı ve sonrasında bu adamlar da geldi.
New Vision kartına geldiğimizde aslında bize yine geleneksel Rider Waite tarot kartlarının aynı sahnelerini gösteriyor. Ama farklı bir bakış açısından, sanki böyle kamera arkasından veya farklı açıdan bakıyormuş gibi gösteriyor. Yani dur, bunu nasıl gösterebilirim size? Ee, sanki kamera farklı bir açıdan size <laughs> bakıyormuş gibi, adama farklı bir açıdan bakıyormuş gibi mesela. <laughs> Bu şekilde gösteriyor. Bir dakika, bunlardan net anlayamayabilirsiniz ama heh, mesela bu arka tarafa doğru, tamam mı? <laughs> Arka tarafı, bu kılıç altılısı işte arka tarafa doğru olduğunda e, diğer kartlarda öyle ama bunda ön kısımdan çekmiş gibi sanki.
Bunlar normalinde önleri dönük iki kadındı ama şimdi arka taraftan iki kadın. Yani her şey kamera arkasından çekilmiş gibi farklı bir bakış açısı getirilmiş aslında. Yani bence çok eğlenceli kartlar ama ileri seviyede olması sizin için daha iyi olur. Çünkü e, çok fazla karıştırabilirsiniz. Ya burada arkası dönük, orada önü dönük. Mesela bu adamın arkası dönük normalinde. Anladınız mı? Yani kamera farklı bir açıdan bakıyor gibi e, gösteriyor. Çok eğlenceli kartlar. Eğer ki tarot bakıyorsanız ve hani biliyorsanız tarot bakmayı, bunlarla acayip keyifli bakabilirsiniz. Yani çok daha eğlenceli olabilir sizin için. Benim kartlarım bu kadardı bu arada. Ve bunların fiyatları biraz daha normal tarota göre daha pahalı. Çünkü yani sanatsal açıdan da resmettiği için e, ve çok daha böyle <laughs> eğlenceli olduğu için bence daha pahalı.
Evet, bu videolarda size nasıl, hangi desteleri tercih edebileceğinizi gösterdim. Kesinlikle Rider Waite destesinden başlayın. Sonrasında da aşama aşama diğer destelere geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, biraz kolaya kaçmayın. Yani öğrenmeye çalışın, anlamlarını öğrenmeye çalışın. Dediğim gibi baktırmak isteyenler de bakan kişiyle enerjinizin uyuşmasına dikkat edin. Özellikle mesela hani yüksek hesap diye, bu kesin iyi bakıyordur diye düşünmeyin. Ee, yani yüksek hesaplı olması gerekmiyor. Bazen gerçekten elli tane takipçisi olan insanlar bile çok güzel bakabiliyorlar. O insanla enerjinizin uyuşması daha önemli diye düşünüyorum. Eğer bakıyorsanız e, bence kendinize sınırlar çizmelisiniz. Yani mesela benim yaş sınırım kesinlikle var. Enerjimin uyuşması gerekiyor ve e, yirmi yaşının üstündekilere bakmaya çalışıyorum. Baktığım oldu, on sekiz yaşında baktığım oldu mesela ama e, enerji alanınızın uyuşması çok zor. Eğer siz şu an küçükseniz ve e, tarota başlamak istiyorsanız, evet ben on altı yaşında başladım mesela. Herkese bakmayın, kesinlikle herkese bakmayın. Çünkü sizin enerjinizi alabilirler. Enerjinizden çok fazla gidebilir. Ben on altı yaşındayken kahve falcılığı yapıyordum bir kafede ve e, enerjimden tükettiler yani. Bu yüzden de herkese tarot bakmayın. Arkadaşlarınıza bakabilirsiniz. E, ufak tefek onlardan bir şeyler alabilirsiniz. Ufak tefek ücretler, ne bileyim hani beş lira on lira tarzında ücretler alabilirsiniz onlardan ama herkese bakmayın diye düşünüyorum. Yani on sekiz küçük bir yaş olduğu için değil arkadaşlar ama enerji seviyeleri çok düşük. Yani siz on sekiz yaşındaysanız ve bana baktırmak istiyorsanız sizin enerji seviyeniz gerçekten çok saf. Yani çok temizsiniz. Yani bu aslında çok güzel bir şey. Ee, ve sizin enerji alanınızı kirletmek istemem ve yaşayacağınız çok şey var. Ben birazcık daha böyle, e, bir şeyler yaşamış, sıkıntılar çekmiş, birazcık daha böyle anne olmuş gibi, e, tercih ediyorum aslında, öyle söyleyeyim. Ama bazı sınırlarım var. Örnek veriyorum, bu da hani on sekiz yaşındadır, anne olmuştur, erken evlenmiştir. Bu insanlara da bakıyorum muhakkak. Bunlar benim kurallarım. Ben mesela görüntülü aramayı tercih etmiyorum. Ses kaydı yapmayı tercih ediyorum. Çünkü çok suistimal ediliyorum arkadaşlar. Ben çok açığım böyle birisinin beni suistimal etmesine, manipüle etmesine ben o kadar açığım ki beni böyle, e, arıyor, tamam mı? Saatlerce meşgul edebiliyor karşı taraf. Bu yüzden de ben ses kaydını tercih ediyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. E, baktırmak isteyen insanlar için de yani evet belki görüntülü aramayı veya normal aramayı tercih ediyor olabilirsiniz. Ben o kişi değilim. E, o, o tarz yapan insanlar da var ses kaydı haricinde. Bazıları sadece mesaj da gönderiyor. Ee, onun dışında bazı insanlar öğrendim. Mesela kartları bile açmıyorlarmış arkadaşlar. <laughs> Hani bakarken gerçekten kartları bile açmadan sadece kendi analizlerini yapıyorlarmış. Ben gerçek bir tarot okuyucusuyum. Tarot gerçekten kartları açarak bakıyorum. Mesela e, bir karttan e, alamıyorum, anlamıyorum. Yani sizin o enerjinizi o kartla uyuşturmuyorum. Gidiyorum diğer kartı açıyorum. Diyorum ki ha tamam, cevabı alabildik mesela.
Ee, ve kendimi çok zorladığım noktalar oluyordu. Mesela kaç tane çocuğum olacak diye soranlar oluyordu. Ne zaman öleceğim falan. Ben böyle kalıyorum, tamam mı? Diyorum ki yani bilmiyorum, nasıl bileyim kartlarda. Kartlarda böyle bir şey yok çünkü. <laughs> Kartlarda böyle bir şey yok çünkü yani ben orada kaç tane çocuğun olacağı yazmıyor ya da kart okumasında böyle bir durum söz konusu değil. Özellikle hamile bireylere zaten tarot bakılmaz arkadaşlar. Hamile semptomu gösteren insanlara bile tarot bakılmaz. İlk başladığım zamanlarda, eskiden beri zaten bu böyle. Allah'ım kaç çocuğum olacak, ne zaman evleneceğim? Tarot size altı aylık kesin sonuç verir, sonrasını vermez zaten. Yani veriyor diyenler de e, ya farklı bir şekilde sezi, sezi yapıyordur ya da farklı bir şekilde size yalan söyleyerek belki sizi kandırmaya çalışıyordur. E, kaç tane çocuğu olacağını şöyle görebiliriz. Mesela bir erkek verir, bir kız verir. Yani bir kız bir erkek çocuğu olma ihtimali var belki diyebiliriz ama net bir cevap veremeyiz kesinlikle. Ya da hamilesin. E, evet doğurganlığı verir mesela ama hamilelikle ilgili ne zaman çocuğun olacak? Çocuk, asla asla bu sorulara bakılmaz. Bakmayın arkadaşlar. Siz tarot bakan bir insansanız sakın bakmayın. E, altı aylık süreci net gösterir. altı aydan sonrasında yıllık kart açılımıyla, yıllık karta bakarak yıllık açılım yapılabilir. Ama iki sene sonra hayatında şu olacak, üç sene sonra hayatında şu olacak. O yıllık karta bakılarak evet üç sene sonra hayatında güzel şeyler olma ihtimali var denir. Ama size kesinlikle işte sen beş sene sonra evleniyorsun, işte yirmi yedi yaşında kesinlikle evlenmiş olacaksın falan. Bunlar tarotun işi değildir arkadaşlar. Yani bunu söyleyenler de tarot bakarak söylemiyordur. Size doğruyu söylüyorsa, doğrulara bakıyorsa sezgileriyle bakıyordur ki ben bir insanın neden beş sene sonrasını sezeyim mesela. Ben kartlar yoluyla size sezdiğim, hissettiğim şeyleri söylüyorum. Hisset, hislerim de kuvvetli ama kartların anlamları da ön planda oluyor. Bir sonraki videolarımda isterseniz sizin isteğinize göre yönlendireceğim. İsterseniz size e, tarot nasıl bakılır, e, neyle bakılır, hani hislerinizin mi olması gerekiyor yoksa e, tarot bakmak için e, sadece anlamları bilmek yeterli midir? Bunu uzun uzun detaylı detaylı anlatabilirim isterseniz size. E, kahve falından da bahsedebilirim. Kahve falına baktığım zamanlardan da bahsedebilirim ama şu an kahve falı bakmıyorum. Lütfen bununla ilgili bana mesaj atmayın. Bakmıyorum. Sadece bakmakla ilgili anlatabileceğim şeyler olabilir size. Dediğim gibi tarotta e, bilinçaltı okuması yapıyoruz ve gelecekle ilgili tahminleri söylüyoruz. Yani e, belki diyebilirsiniz ki o zaman ne anlamı kaldı? Kim bakabiliyor mesela? Kim size yüzde yüz gerçek bir şey söyleyebiliyor? Sadece size yalan söylüyorlar. Bu yüzden de tarotun geçerliliği daha güzel, anladınız mı? Hani e, ben hani kahve falı da bakan bir insanım ama bakmayı sevmiyorum mesela. Çok enerji alanımı düşürüyor. Kahve falı bakmak da istemiyorum, baktırmak da istemiyorum mesela. E, tarot da en azından bize ihtimalleri, hani bu enerjiyle devam edersen neler olacak ihtimallerini bize söylüyor ve bu yüzden de e, çok daha pozitif, çok daha böyle kendimizi yönlendirebileceğimiz bir, e, sizin adınıza fal diyelim. Ben de ona e, fal diyorum sizin için ama fal olarak görmüyorum gerçekten. E, bu şekilde.
Ee, umarım beni dinlemekten keyif almışsınızdır. Tarota ilginiz varsa bana mutlaka abone olun. İlgisi olmayanlar da <laughs> umarım birazcık bilgilenmiştir bu videomla. Ee, diğer videolarım için, tarotla ilgili özellikle diğer videolarım için bana neler çekmemi, çekmemi istediğinizi söylerseniz size, e, videolar çekebilirim. Tarot dersleri videosu da yapabilirim. Eğer izlerseniz, beğenirseniz, e, mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.